Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Yaklaşık altı ay önce beş bin abone olmuştum ve ben bu beş bin abone olduğumda bir soru cevap videosu yapacağım demiştim ve siz de sorularınızı paylaşmıştınız benimle birlikte. Ama şimdi yani o an artık ne oldu bilmiyorum, yapamadım, üşendim vesaire. Abonelik altı bin oldu. Yani altı bin aboneye geldik ve ben şimdi çekiyorum. Yani soruları yaz, soruların tarihleri eski, o yüzden şaşırmayın diye şimdiden söylüyorum ve ben soruların hepsini günümüze göre cevaplayacağım. O zaman sizden gelen kaliteli, müthiş mi müthiş, harika mı harika sorularla başlayalım. İlk sorumuz. Evet arkadaşlar, diğer sorulara devam ediyoruz. Dünyanın en iyi oyuncusu musun? Adamsın, seviliyorsun. Metan, eyvallah kardeşim. Ee, dünyanın en iyi oyuncusu tabii ki de değilim. Bu arada soruları hızlı hızlı geçeceğim çünkü çok soru var. Var mıdır bir motivasyon taktiğin? Bu pozitif enerji kolay kazanılmaz çünkü Tuncay yazmış. Vallahi bir mo- motivasyon taktiğim yani artık nasıl desem böyle şey yaparım genelde. Hani rakiplere bakarım ve öyle motivasyon bulmaya çalışırım. Onlar yaparsa ben de yaparım kafasında. Bu çok fazla enerjim de aslında zaman zaman enerji düşüklüğü oluyor. Motivasyonum da gidiyor. Bunlar her insanda olabilecek şeyler. Yeter ki her zaman tekrardan ayağa kalkmanın yolunu bulun efendim. Sıradaki soru. Hayatında en değer verdiğin şey nedir? Valla bir tane şey, yani arkadaşlarımla ailem, aileme açıkçası aynı değeri veririm yani. Hayatımda en değer verdiğim şey kesinlikle aslında dürüstlük, dostluktur yani. İnsanın dürüst olmasına çok önem veririm. Evet, Halil yağdırmış soruları. Halil'cim, İbrahim abimizin beyni var mı demiş. Ekiptekilerle beraber toplu video gelir mi? Ekiptekilerle birlikte toplu video zaten atıyoruz aslında sürekli. Ahmet abi zaten remote çekti altı ay önce dediğim gibi. Sen de ikincisini alternatif sonunu çeker misin? Vallahi ben remote oynamam herhalde ama korku oyunları farklı farklı atmaya çalışırım. Ekip üyelerinde sen, sence kim daha iyi oynuyor? Ee, şimdi oynan oyna değişir tabii ki de. Ya ben ilk üçe işte ana ekibi koyarsam işte Ahmet, İbo, beni koyarım yani. Ben bir de Ali'yi söylerim. otuz bir bin dolar mı İbrahim abi mi? Doları tabii ki de doları seçmek lazım. Doları seçmek lazım. İbo kızar yani bana doları seçmezsem. En ezili anlatır, anlatır mısın? İbrahim abinin Uhud macerası gibi kahve ağzıyla anlat. Kardeşim bir gün, yani ben o şekilde değil böyle anlatırım. Bir gün okulda gidiyordum, benim bir botum var tamam mı, bot ama öyle bir bot ki yani. Bir yanında çengel var, bir de bağcıkları sürekli çözülüyor bunun. İşte bir gün gidiyorum böyle, arkadaşım benim enseme vurdu, kaçıyor oç. Ben de onun peşinden koşmaya çalıştım. Sonra koridorun ortasında benim o sağdaki ayakkabımın bağcığı çözüldü. Soldaki ayakkabımın çengeline takıldı. Ben koridora böyle yüzüstü kapaklandım. Allah'tan öğle teneffüsüydü. Kimse yoktu neredeyse. Çok da rezil olmadım ama Hocaya rezil olmuştum. Seveceğin var mı? Yeni Killer Perk metası ne ve neler alınabilir? Var. Yeni Killer Perk metası da şu an ekranda görüyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum. altı ay öncesinde şu anki metayı ben bunu kullanıyorum. Ee, bence bu güzel bir meta. Sevgilin var mı, varsa onunla birlikte video çekecek misin? İnşallah bir gün çekeriz yani. Güzel bir şeyler düşünüyorum. Ama benim sorum İngilizce ilgili. İngilizce ile ilgili. Ben şu an hazırlık öğrencisiyim. Üniversite birim tüm tavsiyelerini almak isterim. Mühendislik için akademik bir İngilizce'de yapmam lazım. Nasıl bir yol izlemeliyim? Bir de bu daha önemli bir soru. Kaç santim? Şimdi önemli olan soruyu ce- <laughs> e, şunu cevaplayayım. İngilizce ben kendime örnek vererek söyleyeyim. Ben İngilizceyi nasıl öğrendim? Şimdi dizilerden bahsetmeyeceğim. Dizi de izledim ancak ben benim asıl İngilizce öğrenme serüvenim hikayeli oyunlar oynardım. Hikayeli oyunlarda bölümü geçmek için İngilizce bilginize ihtiyaç vardı. Çünkü eskiden oyunlar sizi çok az yönlendirirdi. E, ben de bu İngilizce oyunları çevire çevire işte e, Türkçe şekilde e, araştıra araştıra e, kelimeleri buldum, oyunları bitirdim, hikayeyi bir şekilde anlamaya çalıştım vesaire. Ben bu şekilde geliştirdim. Ha, bu normal İngilizce için. Akademik İngilizce için bol bol makale okuyup çevirmeni tavsiye ederim. Yani anca o şekilde öğrenebilirsin. Çünkü onlar akademik seviyede İngilizce yazımı yapıyorlar. Nasılsın? İyiyim. Teşekkür ederim. D B D'ye sence Jason eklenmeli mi? D B D'ye bence Jason eklenmeli. İleride de geleceğini düşünüyorum ben ama şu an bir daha var, daha var, daha gelir ileride. Ya D B D batmak üzereyken gelir son bir hamle olarak. Gısır geliyor. Hayatında yaşadığın en utanç verici an neydi? Bu arada bütün isimleri okuyamıyorum. Öyle zaten ekranda isminiz gözüküyor. Yaşadığın en utanç verici an neydi? Az önce anlattım. Onun dışında bir de işte bataklığa batmıştım. Bataklığa batıyordum bir yandan. Kuzenlerim de bana bak gülüyordu beni çekmek yerine. Öyle gidiyordum yani. Kurtuldum sonra. Okulda yaşanan komik veya unutamadığım bir anın var mı? Az önce anlattığım anım var. Ee, onun dışında tuvalete girdiğimizde herkes tuvaletin tuvaletin kapısına vuruyordu böyle içeridekini rahatsız etmek için falan. O biraz komikti ama sonradan komik olmamaya başladı. En sevdiğim yemek ne? Ev yemeği olarak pilav, dışarıda ise İskender severim çok. Küçükken ne olmak istiyordum? Ben hep küçükken bana sorduklarında ne olmak istediğimi bilgisayar mühendisliği derdim. Şu anda da pek değişmedi aslında. En çok korktuğun hayvan böcek e, nedir? Yani en çok korktuğum hayvan, şimdi en çok, şimdi örümcekten korkuyorum böcek olarak. Hayvan da hani sokakta en çok gördüğüm yani köpek oluyor. Köpeklerde hani ne olacağı belli olmaz. Şimdi sahipsiz sokak köpekleri de insana ara sıra hani sıkıntıya sokabiliyor. O yüzden hani daha önceden kovalanmışlığım da var. Kovalandığımda bayağı bu arada çok hızlı koşarım yani. Köpek derim o da herhalde. Hayatında en korktuğun an neydi? Vallahi öyle bir an hatırlamıyorum açıkçası ya. Rüyalarımda korkarım genelde. Kabuslarımda korkarım yani. Öyle dışarıda korktuğum bir an yok olmadı yani. Nerelisin? Sakaryalıyım. Boyun kilom bir yetmiş sekiz yetmiş iki kiloyum. Şu an gün itibariyle. Bayağı kilo aldım. Ekibe toplu FIFA yirmi iki gelir merkezi alırsa, eski bir soru olduğu için dedim. Hani şu an zaten FIFA yirmi iki oynuyoruz arkadaşlar, muhtemelen biliyordur. Yayınlarda var. Sami boyun kaç demiş. Boyun bir yetmiş sekiz. Ne zaman basket atıyoruz? Gel buraya vereyim eline. Hemen buraya gel, veriyorum eline. Buraya gelmen lazım. Hiç sesinle alakalı yapabileceğim bir işler düşündüm. Valla düşündüm, hatta <laughs> D B D şarkı çıkartacaktık falan ama böyle o konuda çok fazla yardımcı olabilecek insan bulamadım bana program konusunda, ses konusunda vesaire. Ee, kendim de tek başıma bilgim yetmedi. O yüzden şu anlık askıya alındı yani.
Subnautica oynar mısın? Subnautica hayatta kalma oyunuydu galiba, su altında geçen. E, muhtemelen oynamam. Forest iki falan oynarız onun yerine, görürsün zaten. Ve D B'de yeni meta killer'lar hangileri olur? E, yeni meta killer'lar yani benim için her zaman aynı zaten. Hani D B D'nin killer'ların metası çok ufak değişiyor. Mesela şu an Legion'la Ghostface buff geldi. Onlar biraz meta olabilir ama bilmiyorum. Yani Nurse zaten hani YouTube'da şey listem var benim, en güçlü katil listesi. Oradaki listeye ben hala güveniyorum yani, o şey, onlara bakabilirsin metayı görmek için. Ekip ile videolar gelecek mi ve korku dışında farklı tarz oyunlar gelecek mi? Ekip ile videolar atıyorum ara sıra denk geldikçe, birlikte bir şeyler yaptığımızda. Korku dışında farklı tarzda oyunlar, korku dışında farklı tarzda oyunlar muhtemelen çok gelmez. Çok gelmez. Böyle arada sıra komik tarz, komik içerikler geliyor, editli içerikler falan. Onlara anca sayabilirim ekstradan. Ya onun dışında sürekli Valorant atmam mesela, anladın mı? Bir mesleğin var mı? YouTube ve Twitch hariç ya da ne tür bir iş sahibi olmak istiyorsun? Vallahi ben e, şu an bir mesleğim yok. YouTube ve Twitch yapıyorum. Onun dışında iş arıyorum. Ne tür bir iş sahibi olmak istiyorsun demişsin. Yani ben e-ticaret e, işi yapmak isterim. Hostes olmak isterim. Yani bu tarz, yani bir ya yazılımcı olmak isterim. Bu üç işi aslında kovalıyorum yani. Ölüme yaklaştığım bir anım var mı? Varsa ne? Valla ben bisiklet sürüyordum çok fazla eskiden. E, şu an bisikletim duruyor ama kullanmıyorum. Bisiklet sürerken ben kulaklıkta taktığım için ben bir de etrafımı duymuyorum gerçekten. Hani bisiklet sürerken dünyadan soyutluyorum kendimi. Abi sürekli bisiklet sürerken arabaların yanından geçiyorum böyle. Birkaç kez oldu. Hani hafif sağ yapsam mesela arabanın önünde kalacağım, altında kalacağım. Ama ne oluyor artık bilmiyorum, Allah koruyor yani, bir şekilde kurtuluyorum o durumdan. Yani kısaca arkadaşlar önerim. E, bisiklet dinlerken, yolda bisiklet sürerken, yolda yürürken vesaire yüksek sesle müzik dinlemeyin, etrafınıza dikkat edin. Yoksa benim gibi ölümden dönebilirsiniz bu sayede. Veya belki dönemezsiniz. O yüzden dikkat edin yani. Dead by Daylight'ı nereden öğrendin? Valla YouTube'dan görüp indirmişimdir veya direkt Steam'den görmüşümdür. Ahmet'le nerede tanıştın? Ahmet'in ben on üçüncü Cuma oynuyordum. on üçüncü Cuma oynarken de YouTuber'lara bakıyordum. Oradan videosunu izledim. Discord videosuna denk geldim sonra. Discord'a gittim çünkü oynayacak insan arıyordum. Daha Discord'a ilk girdiğim günden Ahmet, Ako, İbo ile oyun girdik yani birlikte. Öyle tanıştık. D B D'ye yaklaşık kaç T L yatırdım? Valla iki yüz liraya geçmez herhalde. Evcil hayvanın var mı? Evcil hayvanım yok. Eskiden muhabbet kuşlarım vardı. Hiç dayak yedin mi? Hiç dayak yemedim. Gerçekten bugüne kadar hiç dayak yemedim. E, merak da etmiyor değilim yani. En büyük fantezin, en büyük fantezim... Bu soruyu burada cevaplayamam. Elinde tüm ülkeye aynı anda sesini duyurmanı sağlayacak bir mikrofon vardır. Ne söylerdin? Bana abone olun. Kaç kilometre? iki yüz ellisi var ya. Sende eksik olan şey ne? Bende eksik olan şey istikrar galiba ya. Böyle bir süreklilik tutturamıyorum yani her zaman. Bir yerde artık sikerler diyorum yani. Onu, onu kaldırmam lazım işte. O, o bende eksik olan şey. Her katil için ayrı ayrı gameplay videosu çekersin. Valla her katilin videosu aşağı yukarı vardır kanalda. Vardır hatta. Tek tek bakalım. Yani vaktimiz oldukça atıyoruz bir şeyler. Çok zor iş yani. Gerçekten çok zor iş. Kolay değil.
Kaç yaşındasın? on dokuz Temmuz dörtte yirmi olacağım. Gezmek istediğin yerler neresi? Yurt dışı da olabilir. Valla Amerika'ya çok gitmek istiyorum ya. Amerika'ya bayağı gitmek istiyorum. Bir Avrupa ülkesi de olabilir. Ee, bir merak ediyorum yani. Herhangi bir mobil oyun oynuyor musun? Şu an bir mobil oyun oynamıyorum. Sadece Steam'de Shop Titans oynuyorum ama aslen bir mobil oyun o da. O sayılabilir. D B D'de katiller nerflendikten sonra en sevdiğin ikinci katil hangisi? En sevdiğim ikinci katil bir Nurse, iki Huntress şu an hala. Ne okuyorsun? D B D olmadan önce bu tarz oyunları oynuyor muydun? Ne okuyorum? İnternet ve ağ teknolojileri okuyorum. D B D olmadan önce de bu tarz oyunları oynuyor muydum? Valla D B D galiba benim bu tarzda gördüğüm ilk oyun. Hatta bu tarzda çıkan ilk oyun da olabilir. Yani Left four Dead vardı ondan önce. Left four Dead sayılırsa Left four Dead oynuyordum ama o korkut yani o tam D B D temasında değildi. Ama gelecekte bir yayında elli elli Trapper oynar mısın? Hayır. Hangi mesleği istiyorsun? Ben e, yazılımcı olmak istiyorum İnşallah. Ya da hostes ya da e-ticaret uzmanı. Dedim bu üçünden biri. Ama bu arada hani buna şey de dahil, şey de olmak isterim demiştim hani e, YouTube ve Twitch'ten de olursa niye olmasın? Ama ben hobi olarak bakıyorum. Yani iş olarak baktığımda sıkılı, sıkıcılaşır benim için çünkü. Çünkü bir getirisi yok adam akıllı. Hobi olarak eğleniyorum. Rank bir Killer Main olarak soruyorum. Sence de Rank bir Survivor'lar ve Rank bir Killer arasında oynanan maçta Survivor'lar çok avantajlı değil mi? Adamı hata yapmadan kovalasam bile yirmi otuz saniye sürüyor. En az bu sırada zaten direkt canını aşıyorlar. Her oyunda dört dört yapmak zorunda değiliz. Kabul ama Survivor'lar bu kadar üstünken gidip bir de bu yeni karakterin perklerinin çıkması bana çok saçma geliyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Arkadaş altı ay önce atmış yorumu ama günümüzde de hala geçerli. Valla şöyle kanka, tabii ki de bir avantajsızlık var ve bunun bence herkes farkında. Behavior'ın kendisi bile farkında. Bunun aksini söyleyecek insan zaten e, bence kendi kandırıyordur. Ama tabii ki de düşüncelere saygım sonsuz yani. Abi bir kere benim burada hani dikkat çekmek istediğim nokta şu. Rank bir killer'san ve karşına dörtlü S F rank bir takım geldiyse yüksek M M'arda muhtemelen o maçtan çok bir hayır gelmez. Çok zorlarsan alabilirsin ve şanslı olman lazım. Karşı takımın çok hata yapması lazım. Karşı takım az hatayla oynarsa ve gene hata yapsa dahi, az hata yapsa dahi çok rahat bir şekilde en az iki üç kaçıyorlar yani. dört K yapmak zor bir iş artık. Hatta ben bir ara hiç kill alamıyordum maçlarımda yüksek M vardı hatırlarsınız. Bir haftan nasıl geçiyor? Uyuyorum, uyanıyorum, kahvaltı yapıyorum, oyun oynuyorum. Bu kadar. Mami sana sorum, ekiple nasıl tanıştın her biriyle? E, az önce anlattığım şekilde Discord'a girdik. Oradan hepsiyle tanıştım zaten aşağı yukarı sırayla. Yani Discord'dan tanıştık. Sen de dahil herkese soruyorum, ne habersiniz? İyidir, sen ne habersin? Sen ne habersin Simge? Ahmet Reisler dışındaki gruba ne oldu? Neden dışlandım vesaire falan filan, biraz o grup hakkında konuş. Kanka o grupta benim şimdi birden fazla grubum oldu. Ben hatırladığımı söyleyeyim. Arkadaşlarım Battlefield üç oynuyorduk o zaman. Ee, Battlefield üç işte ucuz bir fiyatı ucuzlamıştı, bir indirime girmişti. Ben de arkadaşıma yardımcı olmak için kredi kartımı verdim. O alışveriş yapsın diye. Ona, ona alamıyordum çünkü. Ona verdim ki o alsın diye. Sonra biz aramızda bir kavga ettik ilk önce. Ondan sonra biz kavga edince gitmiş. Benim kredi kartıma kendi oyunlar almış. Yani öyle bir şey yapmış yani. Ayıp yapmış. Sonra ben de sonra bir de Discord'da Discord'a girmiştik. üç dört kişi böyle birlikte bana küfür ediyorlardı. Güzeldi yani, öyle devam ettik. Hazer'le okuyor musun? Okuyorum şu an. Evcil hayvanın var mı? Yok. Ekiple nasıl tanıştınız? Anlattım. Beni seviyor mu? Çok seviyorum.
Hangi karaktere karşı oynamaktan nefret ediyorsun? Spirit ve Trickster'ını sevmiyorum. En sevdiğin harita hangisi? Valla Ölü İtibarını seviyorum galiba. Ölü İtibarı güzel. Macmillan'ları da seviyorum. En sevdiğim perk, bitkin perkleri yani Dead Hard falan yok demişsin. Hmm, yani onlar olmazsa muhtemelen yani Survivor için sormuşsun herhalde. Iron Will derim herhalde. Iron Will Boborov. En sevdiğin kurban, karizma, kozmetik falan. En sevdiğim kurban valla yani karizma olarak Felix diyeyim. Güzellik olarak da kim diyebilirim? Eskiden olsa Kate derdim. Şu an öyle güzel güzel Michaela var. Michaela diyerim derim. Emine Erdoğan'ın altın musluğu neden bozuldu? Vardır bir hayır. Hayır, hayırlısı, hayırlısı, hayırlısı. Neden hayatımda hiç sevin olmadı? Yani senin hayatında hiç sevin olmadı. Bilmiyorum kanka, zamanı değilmiş demek ki. Zamanı gelsin. Senin de olur. Ne hayatın anlamı ne? Üzmemek. İntihar ipi nasıl bağlanır? Videosu çeker misin? Burada çekemiyorum ne yazık ki. Yani göstermeyi çok isterdim. Neden Azer beni ez geçti? Ya git oyunu oyna ya. Git vallahi oyununu oyna. Boş ver. Boş ver, bunları yapma. Bu yorumu yazma. <laughs> Hadi bay bay. En sevmediğin insan tipi. Yani yalan söyleyen insan tipi. YouTube'a ve yayınlara ilk başladığın zaman herkes gibi muhtemelen para için değildi. Keyif, zaman geçsin vesaire gibi sebeplerle başladığını farz ederek soruyorum. Evet. Bu soruyu o zamanlar dert edecek bir şey yoktu. Sonuç eğlence aracıydı. Fakat şu an YouTube'da, Twitch'te de büyüdün. Artık eski rahatlığın yerini sorumluluk yapmak zorundayım. Devam ettirmeliyim gibi düşünceler aldın mı? Ve bu seni yoruyor mu? Ha bak, az önce bahsetmiştim. Güzel bir soru sormuşsun. E, iş olarak görmemeye çalışıyorum dedim. Çünkü iş olarak görünce sıkılıyorum, bayıyorum. Çünkü bir zorunluluk, bir devamlılık gerekiyor. Ve hani o sorumluluğun devamlılığı karşısında ben hani aylık yeterince bir para almıyorum. Bu yüzden de yani işimi boşa yapmış gibi yapıp sıkılıyorum. Bu yüzden diyorum yani asla o şekilde bakmıyorum. Hani eğlence amaçlı ve benim kendimi insanlarla birlikte eğlendirebileceğim bir yer olarak görüyorum yani yaptığım işi. E, o yüzden hobi olarak bakıyorum. Tabii büyüyorsa niye iş olmaz? Ama asla iş olarak bakmam. Yani büyüdüğünde de gene hobi olarak yaparım ve eğlenirim. Sadece kendimi idare edecek parayı kazanırım. Sakarya'nın neresinde yaşıyorsun? Serdivan. Hiç sinirden bilgisayarı kırdığın oldu mu? Sinirden valla monitörü, monitörü kırdıydım. Monitörü kırıyor, yarısı pembe olmuştu monitörün. Yani onu hatırlıyorum. E, klavyem çok sağ olsun, sürekli vuruyorum, kırılmıyor. Harika bir klavye var. O yani. Hayattaki amacım ve okuldaki başarım nedir? Okuldaki yani hayattaki amacım öyle iyi yani böyle kendimi idare edecek parayı kazanayım. Sevdiğimle, sevdiklerimle birlikte güzel, böyle kimseye zararım dokunmadan bir hayat geçireyim. Odur yani. Okuldaki başarım ise yani turizm lisesi mezunuyum şu an ki okul başarım bu. Mami Bey, büyük yayıncılardan olduğunuz günleri de görürüz inşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim güzel dileklerin için. N Gamerindibi kanalındaki videolarında cringe hareketler ve davranışlar sergilerken kendi kanalında ve kendi videolarında düzgün davranıyorsun. Hayır yani Gamer'ın dibinde seni izlerken küfür ediyorum. Bu kanalda da adam ne kadar düzgün, niye cringe oluyorum acaba diyorum. Kanka valla hiç farkında değilim. Demek ki şöyle düşün. Ekip arkadaşlarımla birlikte hani video ortamında gibi değil, böyle aramızda oyun oynar gibi davranıyorum. Yani çok daha rahat takılıyorum. O yüzden olabilir. Kendimle oynadığım, yani kendim tek başıma olduğumda da böyle etrafımda delirebileceğim insanlar olmadığı için daha sakin geçiyordur tabii ki de. Anladım. Teşekkür ederim güzel Eleştirin için. Video kapaklarında neden anime kızı var ve nereden buluyorsun? E, kanka D B D art yazıyorum. Karakterin ismini yazıp art yazıyorum. Bu şekilde buluyorum. Anime kızları var. E, çünkü hoşuma gidiyor. O yüzden. <clears throat> Squid Game hakkında ne düşünüyorsun? Valla altı ay önce ya Squid Game'in modası çoktan geçti. Squid Game hakkında ne düşünüyorum? E, bence eğlenceli bir diziydi. Ben yani bayağı tek iki günde falan bitirdim. Güzel sarmıştı yani. Günümüzde de bayağı popüler olmasının sebebini anlayabiliyorum yani Battle Royale kafası olduğu için. Utanç verici bir anın var mı? Varsa anlatır mısın? Anlattım bunu. Okulda düşmem, bir de bataklığa batmam vardı. Favori film dizilerini sayar mısın? Valla favori film senin bir tane sayacağım. Hepsini saymayacağım. Favori film Testere var. E, seviyorum bayağı. Dizi olarak da E, The Boys'u severim. Oğlum ben neler izledim ki ya? The Boys işte The Boys ya, favori olarak da The Boys diyorum. Sence oyuna hiç eklenmemesi gereken katil kimdi? Hmm. Bence Sadako'ydu. Sadako'ydu yani. Oyuna hiç eklenmemesi değil, Sadako'nun öyle eklenmemesi lazımdı bence. Sevmedim. En fazla hangi oyunu oynarsın? En fazla hangi oyunu oynarım? D B D oynarım en fazla. En çok utandığın anı anlattım. Yaşadığın en komik an ekip arasında anlatamam. Burada olmaz. Burada anlatamam. İleride D B D haricinde oyun serileri çekmeyi düşünüyor musun? Valla korku oyunları yani en fazla. Onun dışında çok fazla bir şey çektiğimi düşünmüyorum. En sevdiğim an sevdiğime sarıldığım andır herhalde. Sevdiklerime, anneme vesaire. Veya kız arkadaşıma. Bu arada adamsınız ki eyvallah, sen de adamsın. Lisenin başında dokuzuncu sınıfta kankilerim diyebileceğim bir arkadaş grubum falan var mıydı? Bu soruyu sormamın sebebi yeni okul arka-, yani yeni okul ar-, yeni arkadaşlar falan oluyor diye sordum, merak ettim. Valla var. E, iki tanesiyle hala görüşüyorum. Öyle diyeyim. Güzel ortamdı. Hayatında en mutlu o-, olduğun an var mı? Varsa da anlatır mısın? En mutlu olduğum an işte az önce dedik dediğim anlar. Böyle çok mutlu oldum, of mutluluktan uçuyorum dediğim anlar yok ya. Anlatamıyorum yani. En sevdiğin renk veya renkler hangileri? Mavi, siyah, beyaz ve kırmızı. Sıralamayı yaptım bu arada. Hiç evcil hayvanın olsun istedin mi? İsterim. Ya istiyorum da evde bakamıyorum. Evde izin vermiyorlar. Böceklerden korkuyor musun? Evet, biraz biraz tedirgin ediyorlar beni ama eskisi kadar korkmuyorum. Sorularım bu kadar da umarım cevaplarsın. Teşekkür ederim. Sevgilin var mı? Evet. Bir hayvan olsaydın hangi hayvan olmak isterdin? Ben bir hayvan olmak ister, isteseydim ne olmak isterdim lan? Aga ben bir hayvan olmak isteseydim köpek balığı olurdum. En sevdiğim müzik aleti hangisi? Piyanoya bayılıyorum. Piyano. Telefon numaran ne? Yazdım özelden. S dört yüz gözlerlerini atıp eden beleşe atmıyorum ya. Böyle beleşe hiç atmam yani. En sevmediğin katil. En sevmediğim katil Michael'dır. En sevdiğin avcı build'i ekranda e, zaten hani önceden bir tane build vermiştim. O build. E, avcı build'i Huntress. Huntress'e de onu kullanıyorum ya. En sevdiğin katil Nurse. Bu kadar seviliyorsun. Eyvallah canım, teşekkürler. Ortaokulda veya lisede arkadaşların tarafından dışlandığın oldu mu? Tabii ben o, ortaokulda dışlandım. E, ama çok da değil. Aklına gelen utanç duyduğun bir anı, anı var mı? Anlattım. Hiç okuldan kaçtığın zaman oldu mu? Ee, kaçardık sürekli. Hatta farklı farklı yöntemlerle yani. Seviliyorsun abi Atilla'cığım, teşekkür ederim. Editörünle nasıl tanıştın? Takipçiyim de. Teşekkürler, sen de seviliyorsun. En sevdiğin dizi ve filmler. Az önce cevapladım bunu. Hangi okulda okuyorsun?
Şu an Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Fobilerim neler? Örümcekten korkarım. Yani şey böceklerden ama örümcek özellikle. Ee, onun dışında bir fobim yani yok ya. Böyle bir fobim yoktur efendim. Sarışın mı esmer mi? En azından bildiğim kadarıyla yani. Sarışın mı esmer mi? Ben sarışın diyorum. Teen mi milf mi? Karışık. Yani fark etmez. Elini verir misin? Yolluyorum. Yolluyorum hemen. Sence oyun metasında S F olan bir takım takım mı güçlü yoksa işini bilen bir katil mi? Katil de N O P nurse olduğunu düşünürsek oyunun katilin güçsüz olduğunu düşün, düşünüyor musun? Valla bak dediğim gibi yüksek M M R'da çok iyi tak yani çok iyi bir katille çok iyi bir takım karşılaşırsa ben şöyle düşünüyorum. on maçın sekizini Survivor takımı alır. Yani buradan anla artık benim düşüncemi yani. Katil güçsüz bence bu konuda. Donun ne renk? Beyaz. Beyaz. Hiç açı. En sevmediğin insan tipi, bunu da zaten söyledim. Dürüst olmayan, yalan söyleyen insanlar. Evet arkadaşlar, elli dokuz tane soru cevapladım. elli dokuz tane soru. Ve bu videonun editi bayağı yoracak beni. Ee, bir tane daha güncel bir soru cevap videosu istiyorsanız bunu aşağıda belirtebilirsiniz. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarınızda belirtebilirsiniz. Umarım merakınızı biraz giderebilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.